Acemi Clashcı kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere e, Clash Royale'de Arena ona çıktığım desteği tanıtacağım. Dilerseniz hemen desteğe geçelim. Gördüğünüz gibi deste bu şekilde: Cellat, İskelet Ordusu, Haydut, Cehennem Kulesi, Domuz Binicisi, Elit Barbarlar, Ateş Ruhları ve Çarpma. Ee, destenin nasıl kullanıldığını, kombolarını size önce bir söyleyeyim. Ondan sonra da savaşta uygulayalım. Öncelikle atak kartlarımız Domuz Binicisi, Elit Barbarlar ve Haydut oluyor arkadaşlar. Ee, bu kartları çarpma veya ateş ruhları gibi kartlarla destekleyebilirsiniz. İki kat iksirde de arkaya cellatı koyarak rakibinizin atacağı e, küçük iskelet ordusu olsun, minyon sürüsü olsun, bu tarz kartları engelleyebilirsiniz atakta. Savunma içinse e, Cehennem Kulesi var. Dev gibi, balon gibi, işte e, başka golem gibi böyle büyük hasar puanına sahip birimleri yok edebilmek için Cehennem Kulesi'ni kullanabilirsiniz. Hemen şöyle komboyu da göstereyim. Şimdi Elit Barbar'ı atabilirsiniz. Arkasına ateş ruhları atabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir şey atmadı henüz daha. Dev attı. O atsın. Onun attığını siz boş verin arkadaşlar. Ben size sadece komboyu göstermek amaçlı savaş yapıyorum. Adam buraya iskelet ordusunu attığı zaman buraya çarpma indirebilirsiniz. Bu şekilde. Veya haydut arkadaşlar. Ee, onu da aynı şekilde çarpmayla birlikte veya ateş ruhlarıyla birlikte kullanabilirsiniz. Cellatı e, bu kartları desteklemek amacıyla veya e, rakibinizin atacağı küçük birliklere karşı çıkma amacıyla kullanabilirsiniz. İskelet ordusu ve Cehennem Kulesi'nde zaten bildiğiniz gibi e, güçlü hasar puanına sahip birimleri yok etmek için kullanacağız. Bu şekilde arkadaşlar destemizin komboları. E, ben bu desteği kullanmadan önce iki bin dokuz yüz kupaları civarındaydım arkadaşlar. Ve e, onuncu seviyeyi de zaten yeni oldum. dokuz seviyeydim onuncu arenaya çıktığımda. E, deste bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.